Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Benimle birkaç gün geçireceksiniz. Şu an okçuluk antrenmanına doğru gidiyorum. Ölü gibiyim yani. O kadar çok yorgunum ki anlatamam yani. Okuldan geldim, daha adam akıllı dinlenemedim. Üstümü değiştirdim, namaz kıldım, yemek yedim, çıktım. Antrenmandan çıktım. Eve doğru gidiyorum şu an. Yani şu an ne <laughs> yorgunum diyebilirim ne de yorgun değilim diyebilirim. Karışık bir şey. Kardeşim park istediği için, ya parka gelmek istediği için parka geldik şu an. Ben biraz dinleniyorum. Sonra kalkıp Hafsa'yı, yani kardeşimi salıncakta sallayacağım. Çocuklarda herhalde hep bu var. Çünkü hani bindikleri zaman inmek de istemiyorlar. Hava o kadar çok güzel ki yani ılık, çok güzel. Önde kedi yürüyormuş. Köpek yürüyor zannettim. Ya hem etraf sessiz, sakin, sadece kuş sesleri geliyor. Tabii insan sesleri de geliyor da onun haricinde kuş sesleri geliyor, araba sesleri yok. Çünkü bu saatlerde burada nadir araba geçiyor. Hem hava serin değil, o kadar çok güzel ki yani. Bir de hava kararmak üzere, şu gökyüzüne görüntüsü falan hoşuma gitti. Yani kısacası tam yürüyüş yapılacak bir hava var bana göre. Tam istediğim hava ve istediğim çevre sessizliği. Yani insan sesleri de olmasa tam olacak diyeceğim de insan sesleri var. Bir de motor, araba sesleri falan var. Onlar da olmasa bayağı güzel olacak. Kardeşim olmasa anneme de diyeceğim ki anne gel, hava çok güzel, yürüyüş yapalım diyeceğim. Ama kardeşim var. Hani bir de daha 4 yaşında, ben kendi başıma durmam diye ağlar, bir şey olur. Kendi başına da bırakamayız yani o yüzden. Keşke <laughs> biraz daha büyük olsa da kendi başına durabilse parkta. Hava karardı gördüğünüz gibi ve ben hala yürüyüş yapıyorum. Ve hala parktayız. Hava hala çok güzel ya. Aşırı güzel. İyi ki yaza girmişiz ha. <laughs> Gerçekten kış olsa şu an hava serin olurdu. Eve geldim şu an. Hava o kadar güzeldi ki kaç kere diyeceğim bunu bilmiyorum. Yürüyüş yaptım, güzel oldu ama şu an bacaklarım yorgunluktan ölüyor. Vücudumda değil de sadece bacağım yani çok yorgun, onu hissediyorum. Normalde antrenmana gitmeden önce yorgunluktan bitiyordum. Antrenmandan girdim çıktım, ne yorgun hissediyordum ne de yani yorgun değildim. Şimdi işte sadece bacağım yorgun, bacaklarım.
Okuldan çıktım şu an. Eve doğru gidiyorum. Dükkana da uğrayabilirim bir ihtimal. Hava var ya aşırı sıcak, çok sıcak. Terliyorum şu an. Malum okul forması çok kalın yaptığı için tam kışa giymelik bir forma olduğu için pişiyorum şu an. Ya en azından bir yaza göre de bir forma yapsaydınız yani. Ben şimdi eve geldim. Üstümü değiştireceğim. Biraz az bir şey dinleneceğim. Sonra bir şeyler atıştırıp kursa gideceğim. Antrenman var. Antrenmandan çıktım. Annem gibi pazara gitmişler. Ve şu anda da tahminim parktalar. Hafsa yani kardeşim park park diye tutturmuştu. Çünkü pazar parkın yanında. O yüzden park park diye tutturmuştur. Eğer orada değillerse eve gideceğim. Aramıyorum çünkü biraz yürüyüş olsun diye. Tam tahmin ettiğim gibi parktalarmış. Annem mesaj attı bana, beni bir arar mısın diye, öyle öğrendim. Ben de bari parka gitmeden önce bir eşyalarımı eve bırakayım. Sonra bir markete uğrayayım. Sonra annemin yanına gideyim dedim. Eve geldik. Namaz kıldıktan sonra televizyondan film açacağız. Sonra film izlerken meyve falan izleyeceğiz. Evet, ne güzel. Meyve yiyeceğiz. Yarın da kolay bir sınavım olduğu için çalışmayacağım. Sağlık var. Zaten bu dönemin ilk sınavından 80 mi öyle bir şeycik kaldıydım. Okula hazırlanan bir adet Feyza bulunmakta. Geç kaldım. Tabii Feyza Hanım, evden geç çıkarsan geç kalırsın tabii. Ben bundan sonra videolara hep böyle 2 veya 3 günlük falan mı çeksem? O zaman daha uzun oluyor. Bir gün çeksem az oluyor. 10 dakika bile olmuyor. Eve geldim. Üstümü değiştirdim. Annem komşudaymış. Annem ve kardeşim. Onların yanına çıkacağım ama ilk önce bir dişlerimi fırçalamak istiyorum. Dişlerimi fırçaladıktan sonra gideceğim.
Ben Deniz yine yürüyüşe çıkar. Ama bu sefer saat 5.30 gibi falan. Belki de daha 5.30 olmamıştır. Pardon, saat 6 olmak üzere. <laughs> 5.30'u da geçmiş. 6 olmak üzere yürüyüş yapmak istedim. Yürüyüşe çıktım. Ne kadar yürürüm bilmiyorum ama akşama kadar yürümem. O konuda eminim. Hadi yürüyelim o zaman. Keşke diyorum böyle araba sesleri olmayan, insan sesleri olmayan, böyle doğayla iç içe olan bir yer olsa, böyle yürüyüş alanı, işte ağaçlar, çimlik alanlar, yürüyüş için işte kaldırımlar falan olsa öyle güzel olurdu ki ben böyle bir yer istiyorum. Hani insan sesleri de çıkmasın, sadece doğayla iç içe olsun. İşte kuşlar mı öter, kediler mi miyavlar artık, hani doğa sesleri olsun. Hani o insan oraya gitti mi huzurlu olsun, huzuru orada bulsun. Böyle huzurlu huzurlu yürüyüş yapsın, koşu yapsın, spor aletlerini falan bilsin. Hani ben bunu istedim bir an. Ama öyle bir yer olsa hani harika olurdu benim için. 135 kalori yaktım. 3400 küsür adım attım. 2,32 kilometrede yürüdüm şu an. Daha yürümeye devam. 5 kilometre yapana kadar yürüyeceğim ben de. Yürümeye devam ki. Bir de hani son günlerde şöyle bir şey var. Hani uyuyorum ama uykumu alamıyorum. Dinlenemiyorum. Antrenmanlara gittiğimde çok kötü yoruluyorum. Dinlenemiyorum adam akıllı. Öyle şeyler oldu bende. Bilmiyorum bu niye oluyor. Yaz mevsimi ne geçtik diye mi oldu anlamadım. Çok kötü bir şey oldu ya. Bir de antrenmanda hani haftada 3 gün antrenman yapıyorum. Hani gelişmek yerine geriliyorum. Bu da var. Hani geriledikçe geriliyorum. İlerleyemiyorum. İnşallah yakın zamanda düzeltirim. Uyku modumu düzene sokarım. Yorgunluğum geçer. Uyusam bile yorgunluğum geçmiyor.
5 kilometre yürüdüm. 7053 adım attım ve 277 kalori yaktım. 1 saat 8 dakika gibi bir sürede yürüdüm. Eve geldim. Ihlamur yapacağım. Çay yerine ıhlamur içeceğim. Çünkü ben değil annemle beraber içeceğim. Ihlamur <clears throat> suyunu koyalım. Bir videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu dakika ve bu saniyeye kadar izlediğiniz için teşekkürler.